Antalya'da inşaat alanında faaliyet gösteren bir firmayı getiriyoruz şimdi de ekranlarınıza. Firmanın yönetim kurulu başkan yardımcısı Galipcan Ekşioğlu'nu tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Biraz sizleri tanımış olalım. Galip Bey kimdir ve markamız ne zaman kuruldu?
Ben Galip Şen Ekşioğlu, Ekşioğlu Yen Yapı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Ekşioğlu Yen Yapı kırk yıl önce babam tarafından kuruldu. Biz ikinci kuşağız, babamın mahdumlarından Galip Can Ekşioğlu.
Çok güzel.
Biz burada Belek'te büyük bir projeye imza atıyoruz. Burada yirmi altı villalık bir projemiz var. Ağırlıklı olarak Ruslara hitap ediyor bu projemiz. üç artı bir havuzlu, otoparklı, bahçesi büyük, güzel bir proje. Ee, ama biz firma olarak aslında İstanbul merkezi bir firmayız. Bağdat Caddesi bölgesinde Erenköy, Suadiye'de yaptığımız güzel projeler var. Ee, buna ek olarak da Antalya Belek bölgesinde inşaatlarımız var.
Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Alican Ekşioğlu, inşaat alanında yaptıkları projelerin turistler tarafından daha fazla tercih edildiğini dile getiriyor.
Şimdi özellikle burada yapmış olduğunuz villa anlamındaki yatırımlar gerçekten takdire şayan. Kaç tane villamız burada bulunmakta? E, kaç çeşidimiz var? Aynı zamanda şimdi röportaj esnasında değerli izleyicilerimiz de görsellerle beraber görüyorlar. Geniş bir alan üzerine kurulu değil mi burası?
Evet. Burası on dört dönümden oluşuyor. yirmi altı villadan oluşuyor. Her villanın kendine özel havuzu var. Genelde yabancı turistler bu şekilde istiyor. Ortak havuzu tercih etmiyorlar. Bu yüzden buranın göz bebeği diyebilirim bizim projemiz için. Ruslar bu bölgede çok fazla villa alıyorlar. Bizim firmamızın da işte yıllardan beri hizmet ettiği için tercih sebebi oluyorlar.
Galipcan Ekşioğlu kalite ve güvenin önemine değiniyor ve sözlerine şöyle devam ediyor.
Sizler özellikle bir inşaatımızın yapılışında, ister bu villa olsun, ister İstanbul'da yaptığınız yatırımlarda nelere dikkat ediyorsunuz? Nasıl o proje en başından en sonuna kadar nasıl bir süreçten geçmiş oluyor?
Bizim dikkat ettiğimiz en büyük unsur kalite. Kalite güveni getiriyor. Güvende devamlılığı getiriyor. E, temelden çatıya kadar tüm e, malzemede, işçilikte biz kaliteye çok önem veriyoruz. Satış stratejimizde bu bizi en iyiye getiriyor. Bu yüzden Kaliteden ve iyi markadan, iyi işçilikten hiçbir zaman ödün vermiyoruz.
Harika. Bir aile işletmesi olmanın büyük bir avantajını taşıyorsunuz diyebiliriz.
Evet.
Ancak bir o kadar da zordu. Çünkü bu ismi gerçekten olduğu gibi devam ettirmek çok önemli.
Doğru. Taşıyabilenler tabii bayrağı alıp en önde gidiyor ama taşıyamayanlar maalesef sıkıntılar yaşıyor. Biz de bu bayrağı en önde götürüp ismimize, soy ismimize layık bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Kişi özel butik çalışmalar da yapabiliyor muyuz?
Tabii onları da yapıyoruz. Bize müşterilerimiz projeyle veya işte arsa metrekaresiyle gelip işte bana bu arsada şu metrekarede bir villa yapar mısın diyor. Yaptığımız villaları görüp o kaliteyle hareket ediyor.
Hı hı.
Biz de imkan dahilinde onun istekleri doğrultusunda, tabii burada bütçe de esas, ona göre hareket ediyoruz ve isteklerini yapabiliyoruz.
Evet. Harika.
Sorun yok.
Bunu, bu anlamda müşterilerimizi kırmadan hizmetimize devam edebiliyoruz diyebiliriz.
Aynen öyle. Gönüllerini yapıyoruz. Evet.
Şahane. Şimdi projemize dönecek olursak şu an satışlarımız başladı mı? Ne durumdadır?
Başladı çok şükür. Topraktan da e, birkaç tane sattık. Biz tabii e, proje bittikten sonra daha iyi satarız düşüncesindeyiz.
Hı hı.
E, Allah nasip ederse bir, bir yıl içerisinde projemiz bitecek.
Harika.
Tamamı imalatı bitecek. Biz de satışımızı ona göre bitirmeyi düşünüyoruz.
Şahane. Sadece anahtarını alıp bir girmesi kalacak diyebiliriz aslında.
Aynen öyle. Tapudan sonra anahtarını alacak.
Şahane. Şimdi oldukça önemli noktalardan bir tanesi de tabii ki sağlamlık ve dayanıklılık.
Evet.
Özellikle bu projemiz hakkında konuşacak olursak nelere dikkat ettik? Deprem kuşağında bir ülkeyiz. Özellikle bu anlamda ne gibi tedbirlerimizi aldık?
Evet. Bizim buradaki projelerimiz tüm statik hesaplamaya göre demiri, şeyi, nervülü demiri ona göre yapılıyor.
Hı hı.
A'dan Z'ye var olan projeyi esas olarak uyguluyoruz. O yüzden sağlamlıkta sorun yok. Tabii bizim mimari dış görünüş de çok önemli. O da projeyi cezbediyor. O konuda müşterilerimize bir albenili bir proje yaratıyoruz.
İnşaat sektöründe köklü bir geçmişe sahip olan firmanın yönetim kurulu başkan yardımcısı Galipcan Ekşioğlu, müşteri memnuniyetinin önemine değinirken firmanın hedeflerini paylaşıyor ekibimizle.
Şimdi uzun yıllara dayanan köklü bir aileyiz inşaat sektöründe. Ama eminim ki vardır bu işimizin de başarımızın da sırrı. Sizler başarınızın sırrını ne olarak görmektesiniz Galip Bey?
Biz müşterilerle olan diyalogumuzda e, her zaman bir aile gibi bakıyoruz. Yaptığımız projeleri en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu da bizi en iyi yerlere getiriyor. Biz yaptığımız daire olsun, villa olsun, yapalım, satalım değil de sattıktan sonra da o memnuniyeti onlara katmaya çalışıyoruz.
Aa, harika. Hı hı.
Onlar mutlu olduğunda bize referans oluyorlar, başka müşteri getiriyorlar.
Dua ediyorlar. Yani bunlar bize büyük etken oluyor. Biz de bundan çok memnun oluyoruz.
Peki örneğin burada yapmış olduğunuz iç dekorasyonlarda değişiklik yapmak isterlerse yine de yardımcı olabiliyor muyuz?
İsteklerine ve zevklerine göre e, renk tonu olsun, seramik tarzı olsun, dolap rengi olsun her türlü şeyi değiştirebiliyoruz. Onların zevkleri ve hayalleriyle sınırlı her şey.
Harika. Peki bu noktada eminim ki ileriye dönük hedeflerimiz mutlaka vardır Galip Bey. Bundan sonrası için sizi ve ekibinizi nerede görüyor olacağız?
İnşallah e, bu yaptığımız projeleri büyüterek İstanbul'da olsun, Antalya'da olsun e, daha güzellerini, daha büyüklerini yapmayı düşünüyoruz. E, hedefimiz kaliteden ve güvenden şaşmadan en iyilerini yapmak.
Harika. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederiz tekrar. Ayaklarınıza sağlık.
Sektörünüzde çok sağ olun. Sektörünüzde programımıza temsil ettiğiniz için ben ve ekibim adına sizlere teşekkür etmiş olalım.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bizler sizlere Galip Bey ile beraber seslendik. Bizler Türkiye turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.